Osmanlı tahtına iki kez çıkan bir padişah vardı. Ama hayatının büyük kısmını bir saray odasında kilitli geçirdi. Birinci Mustafa. Henüz çocuk yaşta Topkapı Sarayı'nın derin ve sessiz odalarına kapatıldı. Dış dünya onun için bir söylentiydi. Güneş yalnızca pencereden sızan bir ışıktan ibaretti. Sebebi tahttı. Şehzadeler için hayatta kalmanın yolu artık özgürlük değil, unutulmaktı. Kafes usulü denen bu sistemde birinci Mustafa yıllarca insan yüzü görmeden yaşadı. Zaman duygusu silindi. Sesler, yankılar ve korkular kaldı. Tahta çıkarıldığında ise artık geç olmuştu. Devletin yükü yılların yalnızlığıyla birleşti. Sessizliği konuşmasına, korkuları davranışlarına yansıdı. Rivayetlere göre geceleri sarayın koridorlarında dolaşır, kapıları dinler, görünmeyen düşmanlardan sakınırdı. Çünkü onun için saray hiçbir zaman güvenli bir yer olmamıştı. Mustafa, Osmanlı tarihinde gücün değil, korkunun tahta çıktığı nadir örneklerden biridir. Bir padişah ama özgürlüğü hiç tatmamış bir padişah. Tarihin saklı yüzünü keşfetmek için abone olmayı unutma.